Merhabalar tekrardan. Şimdi öncelikle çakralarımızı kısaca anlatacağım. Ondan sonra kısa olan çakra dengelememizi e, yönlendirmeli bir şekilde benim arkamdan yapacaksınız. Öncelikle Doğu tıbbında yaygın kabul gören bir teoriye göre etten kemikten olan maddi bedenimizden başka bir de enerji bedenimiz var. Kanın bedenimizde dolaştığı gibi enerji de bu enerji bedenimizde dolaşıyor. Enerji düzgün akmadığında fiziksel ve ruhsal hastalıklarımız ortaya çıkabiliyor ve tedavi de akışın tekrar sağlanması ile gerçekleşiyor. Enerji beden kuramına göre bedenin dışında aura, magen gibi koruyucu katmanlar var. Teşhis, tedavi ve koruma çalışmaları buradan yapılabiliyor. Asıl enerji istasyonlarımız ise çakralarımız. Bedenin orta hattında bulunan çakralar güçlü enerji merkezleri. Çakra, Sanskritçe çark demek. Enerjinin bu merkezlerde çark gibi döndüğüne inanılıyor. Çakralarımız uyumlu dönmediğinde de enerji akışı sekteye uğrayabiliyor. Buna neden olan sebepleri bulup yok etmek gerekiyor. Şimdi kısaca vücudumuzdaki yedi temel büyük çakrayı ve enerji akışını dengelemek için yapabileceklerimizi aktaracağız, aktaracağım. Birincisi kök çakramız. Kök çakramız maddiyat ile ilişkimizdir. Kuyruk sokumunun tam ucundaki bu çakraya dünyevi işler müdürü diyorum. Yeryüzüne doğru kırmızı bir ışık sütunu olarak imajine edebilirsiniz. İyi çalışan bir kök çakrayla dünyaya sağlam bir şekilde kök salarız. Fırtınalarda uçup gitmemek, hızlı değişimlere uyum sağlamak, hayattaki haklarımızı sahiplenmek ve maddi kazanımlar bu çakradaki enerjinin dengeli olmasıyla mümkün. Fazla çalışan kök çakra maddiyata aşırı düşkünlük. Zayıf çalışan kök çakra ise maddi zafiyet ve bu dünyaya ait hissedememe ile ilişkilidir. İkinci çakramız sakral çakra.
Libido kuramları şeklinde yorumluyoruz. Göbek deliğimizin iki parmak, iki buçuk parmak altında e, bulunmaktadır. Rengi turuncudur ve bu çakradaki enerjiyle cinselliğimiz, iştahımız, yaratıcılığımız gerçekleşir. Yaşamdan haz alabilmek bu çakranın düzenli çalışmasıyla mümkün olmakta. Yemek, cinsellik, sosyal ve zihinsel eylemlerden neşe ve mutluluk duymak için bu çakramız dengeli olmalıdır. Fazla çalıştığında hazlara aşırı düşkünlük, az çalıştığında ise zihinsel ve cinsel zafiyetler ortaya çıkmaktadır. Üçüncü çakramız güneş sinir ağı çakrası, yani solar plexus çakrası. Bu çakra güç benimle olumlaması kullanılır. Göbek deliğimizin aşağı yukarı üç parmak yukarısında bulunan bu çakranın rengi sarı ve güç ile ilişkilidir. İrade gerektiren konular, cesaret, kendinden eminlik bu çakrayla ilgilidir. Ayrıca etraftaki diğer enerjilerin alımlandığı bir kapı, kapı vazifesi görür. Empati burasıyla ilgilidir. Dengeli olması, güçlü, farkında ve saygılı olmayı beraberinde getirir. Az çalışması depresyon, çok çalışması kontrolcülük, empati yoksunluğu ve şişmiş ego ile ilişkilendirilmektedir. Bizler dışarıda e, birileriyle konuşurken ya da evimize gelen misafirlerde kötü enerjiyi hissettiğimiz anda, negatif enerjiyi hissettiğimiz anda göbek deliğimizin üzerine ellerimizi koyarsak bu solar plexus çakrasına dışarıdan gelen bu negatif enerji ya da halk arasında nazar, kötü göz, kem göz dediğimiz olay e, bizlere geçmemiş olur. Dördüncü çakramız kalp çakrası, sevginin adresidir. Göğüs kafesimizin ortasında, kalbimizin yanında yer alır. Rengi yeşildir. Ama pembe de bu çakranın renk frekansıdır. Ee, yeni aşık olmuş kişilerde bu çakra genelde pembe olarak görülür rengi. Evrenin en önemli prensibi sevginin ikamet ettiği yerdir. Birlik bilinci bu çakrayla ilişkilidir. Dengeli çalışan bir kalp çakrası kendini sevme, huzur, insanları olduğu gibi kabul etme ve onları sevebilme yetisiyle ilişkilidir.
Az çalışan bir kalp çakrası sevme ve sevilme yoksunluğuna işaret eder. Çok aşırı çalışıyorsa bu kalp çakrası, aşırı hassasiyet ve başkaları için kendini feda eden bir karakter geliştirmeye yol açar. Beşinci çakramız boğaz çakrası. İfade alanı olarak simgelen, simgelenir. Boğazımızın vücudumuzla birleştiği yerdedir. Rengi mavidir. İfade ve iletişim merkezidir. Boğaz çakramız kendimizi ifade etme alanımızdır. İfade tarzı olarak konuşmak, yazmak, dans etmek, resim yapmak, hatta ve hatta e, yeni teknolojide tweet atmak da boğaz çakrası ile ilişkilidir. Çok çalışması gereksiz boş konuşmalarla, dedikodu yaparak enerji tüketmekle, az çalışması ise ifade sorunları ile ilişkilidir. Altıncı çakramız üçüncü göz çakrasıdır. Burası sezgilerin merkezidir. İki kaşın ortasından bir iki parmak yukarıdadır. İndigo mavi ya da mor renktedir. Sezgiler, öz farkındalık, düşünce sağlığıyla ilişkilidir. Dengeli olduğunda beynin iki lobunun da dengeli, iyi ve berrak çalışmasını sağlar. Gerçeği burada duyumsar, işleme geçirdikten sonra gerçekliğimizi oluştururuz. Az çalışan bir üçüncü göz, manevi eksikliği, hayal gücü yoksunluğunu ve basiretsizliği getirir. Çok çalıştığında ise fazla hayal, hayalci, aşırı maneviyat peşinde ve orada olmayan şeyleri de görebilen biri olma tehlikesini doğurur. Yedinci çakramız ruhaniyettir. Bebekken bıngıldağımızın olduğu yerde, kafamızın tepe noktasında gökyüzüne doğru uzanan bir enerji sütunudur. Rengi menekşe rengi ya da beyaz altı altın sarısı olarak imajine edilir. Bu çakra edebi gerçek, ruhsal olgunluk, yüksek benlikle ilişkilidir. Taç çakranın dengeli çalışması, hayat amacını bulmak ve ona uygun yaşamakla ilişkilidir. Fazla çalışan bir taç çakranın dünyadan el etek çekmeye götürdüğü söylenir. Az çalışması ise yaşamın anlamsızlıklar silsilesi olarak görülmesi, ruhaniyetin ve maneviyatın reddi, maddiyata aşırı düşkünlük olarak gözükür.
Şimdi çakra dengelemeyi kısaca e, yavaş yavaş geçeceğim. Çakra dengeleme, bileşik kaplar yasası. Çakra dengeleme, bileşik kaplar yasasına göre işler. Enerjinin çok olduğu çakradan az olduğu çakraya akış gerçekleşir. Önce tek elimizi çakralarımızın üzerine koyarak teker teker çakraları hissetmeye başlayalım. Derin nefes alıp avuç içlerimizi birbirine sürtersek daha rahat hissederiz, enerjiyi daha rahat algılarız. Çakraları dönen toplar olarak hayal etmek de etkili bir yoldur. İmajinasyon his, e, hissiyatı arttırır, hissinizi arttırır. Toplamı yedi olacak şekilde bir ve altıncı çakra, iki ve beşinci çakra, üç ve dördüncü çakralarla birbirlerini dengeleyeceğiz. Ellerimizden birine bir çakranın üzerine, diğerini diğer çakranın üzerine koyacağız. Böylece çok çalışan çakradan az çalışana bir enerji akışı gerçekleşecek. En dengesiz çakralar bile en çok beş dakika dengelenebilir. Hadi başlayalım. Şimdi Reiki enerjisini açalım. Ellerimizi birbirine sürtülelim. Sürtelim. Reiki enerjisini saf ve temiz bir kanal olmak için tüm bedenime, benliğime, ruhuma, bilincime sevgiyle, kolaylıkla ve sağlıkla davet ediyorum. Benim ve bütünün en yüksek hayrına olsun. Çakralarımı dengelemeyi niyet ediyorum. Toplumsal hayatla ilişkimiz ve benliğimizi dengeliyoruz. Ellerimizden biri kalp çakramızın üzerine, diğerini, diğerini ise solar plexus çakramızın üzerine koyuyoruz. Kalp çakramızı yeşil renk olarak imajine ediyoruz. Solar plexus çakramızı rengi sarı, o şekilde hayal ediyoruz. Bu iki çakra dengelenirken çakralarda çok tatlı, ılık bir akış hissedilebilir. Ve bu çakraları dengelerken ben ve biz dengedeyiz diye tekrarlıyoruz. Evet, bir elimiz kalp çakrada, bir elimiz solar plexus çakrasında.
Sürekli bu çakralardayken elimiz, ben ve biz dengedeyiz. Siz de söyleyin lütfen. Ben ve biz dengedeyiz. Ben ve biz dengedeyiz. Ben ve biz dengedeyiz. Ben ve biz dengedeyiz. Ellerimiz burada durmaya devam ediyor. Çakralarınızı hissetmeye çalışın. Hissedebilirsiniz, görebilirsiniz. Ben ve biz dengedeyiz. Ben ve biz dengedeyiz. Ben ve biz dengedeyiz. Ben ve biz dengedeyiz. Evet, şimdi ellerimizden birini mavi olan boğaz çakrasına, diğerini turuncu olan sakral çakramıza koyuyoruz. Bir elimiz boğaz çakrasında, diğer elimiz sakral çakrada. Bu aşamada projelendirdiklerimizin hayata geçirilmesi ya da düşündüklerimizin üretilmesi veya ifade edilmesi dengeleniyor.
Akışı hissederken içimizden de söylediklerimi tekrarlayın. Düşündüklerim ve ifade ettiklerim dengede. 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 Evet, akışı hissedin ve içinizden cümleyi söyleyin. Düşündüklerim ve ifade ettiklerim dengede. Düşündüklerim ve ifade ettiklerim dengede. Düşündüklerim ve ifade ettiklerim dengede. Devam edin. Evet, şimdi ellerimizden birini rengi mor olan üçüncü göz çakramıza, diğerine rengi kırmızı olan kök çakramıza koyuyoruz. Bir elimiz üçüncü kök çakrasında, diğer elimiz kök çakramızda. Bir elimiz üçüncü göz çakramızda, diğer elimiz kök çakramızda. Ellerimizin altında mor ve kırmızı iki enerji topu var. Kollarımızı içi boş borular gibi düşünerek enerjinin çok olan çakradan az olan çakraya doğru aktığını hayal ediyoruz. Mor ve kırmızı enerjilerin kollarımızdan birbirine karıştığını görebilir, akışı da duyumsayabilirsiniz.
Ve içimizden söylediklerimi tekrarlıyorsunuz. Maddiyat ve maneviyatım dengeleniyor. Maddiyat ve maneviyatım dengeleniyor. Maddiyat ve maneviyatım tekrar e, dengeleniyor. Maddiyat ve maneviyatım dengeleniyor. Devam ediyorsunuz. Maddiyat ve maneviyatım dengeleniyor. Maddiyat ve maneviyatım dengeleniyor. Maddiyat ve maneviyatım dengeleniyor. Evet, şimdi çakralarımız dengelendi. Fakat ufak tefek işlerimiz var. Biliyorsunuz ki evrendeki dişil ve erkek prensipleri de enerji bedenimizde de dengelemek gerekiyor. Sol elimizi kafamızın sol yanına, sağ elimizi sağ yanına koyup kulaklarımızın üstüne denk gelecek şekilde erkek ve dişil enerjim dengeleniyor diye tekrarlıyoruz. Bunu sağ ve sol lob dengeleniyor diye de düşünebilirsiniz. Evet, tekrarlıyorsunuz. Sol elimiz kafamızın sol yanında, sağ elimiz sağ yanında. Kulaklarımızın üzerinden yukarı doğru elimizi koyuyoruz. Yani avuçlarımız kulaklarımıza denk geliyor. Erkek ve dişi enerjim dengeleniyor. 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 İçinizden devam ediyorsunuz tekrarlamaya. Erkek ve dişi enerjim dengeleniyor. Erkek ve dişi enerjim dengeleniyor.
Evet. Şimdi son olarak da gerçek ve gerçekliğin dengesini kurmak için bir dengeleme yapacağız. Bir elimizi üçüncü gözümüze koyuyoruz. Diğer elimiz ise kafamızın arkasında. Ensemizin bitip kafamızın başladığı yerden iki parmak yukarıdaki çıkıntıyı hissedeceksiniz. O çıkıntının üzerinde. Bir elimiz üçüncü gözümüzde, diğer elimiz ensemizin bitip kafamızın başladığı yerden iki parmak yukarıdaki çıkıntıyı hissedin, oraya koyuyorsunuz. Ve içinizden tekrarlıyorsunuz. Gerçek ve gerçekliğim dengeleniyor. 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 Devam ediyorsunuz. Gerçek ve gerçekliğim dengeleniyor. Gerçek ve gerçekliğim dengeleniyor. Gerçek ve gerçekliğim dengeleniyor. Evet, harikasınız. Şimdi iki elimizi çırpıyoruz. Şifa olsun. Bu kısa olanı yalnız önden ben bilgi verdiğim için e, dakika bazında uzun oldu. Eğer isterseniz her gün o bilgileri dinlemek zorunda değilsiniz. O bilgileri atlayıp tam çakra dengeleme kısmından açıp her gün kısa bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Ee, söz vermeyeyim, bu akşam ya da yarın sabah e, diğer tek tek olan çakra dengeleme ses kaydını da atacağım. Çok seviyorum sizi. Sevgiyle kalın, sevgide kalın. Görüşmek üzere, iyi geceler. Şifa olsun yeniden.